Rüyada kasaba görmek, rüya sahibinin bir takım zorluklar yaşayacağını, sıkıntılı bu nedenlerle içinde bulunduğu çıkmaz yoldan çıkabilmek için yöntemler aradığına delalet eder. Rüya sahibi sıkıntıları, dertleri çözebilmek için çareler ve çözümler getiren yollar arayacaktır diye yorulur. Kısacası bu rüya rüya sahibinin oldukça hassas bir dönem yaşayacağını delalet eder. Rüyada sahil kasabası görmek. Rüyada sahil kasabası görmek, rüya sahibinin aşk acısı yaşaması sebebiyle hayal kırıklığına uğrayacağını delalet eder. Ayrıca bu psikolojiden çıkabilmek için yenilik, değişim ihtiyacı duyar demektir. Kısacası rüya sahibi acılarından kurtulmak, biraz olsun nefes alabilmek için, kafasını da atabilmek için kendisine bir yol arar, mutlu olmaya çalışır diye rivayet edilir. Rüyada güzel kasaba görmek. Rüyada güzel kasaba görmek, rüyayı görenin artık sıkıntılı dönemleri atlatıp stresten uzak, pozitif, sessiz, kafa dinleyici günlere ulaşacağını anlatır. Genel anlamda rüya sahibinin bir huzura ve sessizliğe ihtiyacı olduğuna delalet eder. Bunun için rüya sahibi kafasına dinleyecek doğayla iç içe bir ortam arayışında olacak demektir. Rüyada köy görmek. Rüyada köy görmek, rüyayı görenin bir süreliğine en sevdiklerinden ve ailesinden uzaklaşıp başka bir şehre gitmek zorunda kalabileceği anlamına gelmektedir. Bu ayrılık belki bir iş, belki bir eş veya eğitim sebebiyle de olabilmektedir. Başka bir yorumda köy görmenin uğursuzluğa benzetildiği ile ilgilidir.